Selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün Livik'teyiz abi. One Man Squad olarak atladık Power Plant'e. Hemen yanımızda bir kişi var. Hatta iki grup falan var galiba. Şuradan mı geliyor sesi? Evet. Gel kardeşim, ben hazırım. O zaman ben geliyorum. Hoppa! Bir drop shot'tan iş çözdük. Bu arada drop shot'a da hastayımdır. Birebir de bayağı bir etkili. Diğer arkadaşımız nerede? Heh, o da geliyor. Gel bakalım oğlum. Oo, bomba he. Öyle sert gelirsen korkutursun be. Ürküttün bizi. Neredesin? Hoppa Emre. Emreciğim, lobide arkadaşınla bol muhabbetler sana. Biz de hemen şuraları lootlayalım. Başka kimse var mı? Hemen bir göz geçirelim şuraları. Taş kutuyu da açtık mı abi? Tamam. Oh, üç kask temiz. Ama bir yeleğimiz var. Yelek bulursak iyi olur. Şuradan Scarel'i aldık. M dört olursa mük. Oo, M dört. Lan ne istesem çıkıyor be. Maşallah. Ver abicim, ver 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 ver. Topla topla topla. Dördü de ver. Şunu da taktık mı? Tamam abi. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz canlı yayın adreslerimizi de non-live'dan yapıyoruz. Editörümüz oraya buraya şuraya bir yere iliştirir. Oraya da bekleriz yani iftardan sonra. Her iftardan sonra her akşam yayındayız abi. Bu da bilginiz olsun. Siz de bekleriz efendim. Hemen seriden burayı lootlayıp yola çıkacağız. Bugün bu maçta ne yapalım abi? Zaten Power Plant'e atladık. Hiç araç kullanmadan kaç kill alabileceğiz ona bakalım. Bu da böyle bir challenge'ımız olsun. Hemen buraları seriden lootlayıp çıkıyorum abi. Evet abi, Power'ı da terk ediyoruz. Çıkalım yola. Bugün taban vay yapacağız. Araçsız şekilde. Bakalım neler yapacağız abi. Hop. Oğlum az daha ölüyorduk lan. Ne yapıyorsun oğlum orada tek başına? Ya teksin yani. Hani ödümüzü kopardı ya. Hemen bastık abi şırıngamızı. Seni de hemen bir lootlayalım. Ne var? Hiçbir şey yok. Go. Evet, şuralardan bir ses geliyor abi. Hop, geliyorum oğlum. Bekleyin. Burada bensiz fight atıyorsunuz. Beni çağırmıyorsunuz ya. Orada mısın? Böyle biraz daha yanaşsam daha mı iyi olur? Evet, ben de kör oldum. Ben de kör oldum. Merak etmeyin. Yaptık bir hata. Toparlayacağız şimdi. Gidip hemen onu çekeyim mi? Ne yapayım? Gideyim. Gideyim abi, gideyim. Rezil olduk. Gel lan buraya. Rezil ettin lan bizi. <laughs> Geldim abi. O arkadan arkadaşı da destek atıyor buna galiba. Kayada mısın? Al oğlum şöyle sana Hacı Bekir lokumu. Hop. Göm. Aa. Oğlum demeç yemedin mi? E geldim Uzi'yle şimdi ne yapacaksın peki? Hop. Musa. Olmadı. Olmadı Musa. İsa Musa. Aklıma da o geldi ya, Allah. Böyle bir şarkı mı vardı ya? Bir remix mi neydi? Aklıma gelen şeyi kes ya. Neyse şurada drop var, gidelim drop'a abi. Açtık, başımızda bayağı bir dert. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Oruç oruç böyle işte ne yapalım? Aa, drop'a biri gidiyor.
Abi bugün spreylerim göz kanatıyor. Niye öyle? Tamam. Güzel. beş kilimiz oldu. Burada biri var mı? Balkonda balkonda yatan eden. Hop. Gördüm seni. Angelito Utku mu? O nasıl nick oğlum? Burada daha da kimse yok herhalde. Hemen drop'a gidip drop'u da çözelim. Yani inşallah yoktur tabi. Arkalanırsam da diyecektim. Buradan bir yapay zeka da çektim. Arkalanırsam söverim diyecektim de. Cümlem yarımda kaldı adamı görünce. Ben konsantremi toparlayayım dedim. Daha da kimse yok herhalde. Evet. Groza'yı da çektik abi. Groza'yı severim bilirsiniz. Groza M dört ikilisiyle. Başlamaya devam. Buralardan bir ses aldım. Oraya doğru ilerleyeyim. Oradaki killleri de çekelim. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Geldim kardeşim. Beni çağırıyorsunuz. Farkındayım. Hemen siz de çekip kilimize kill katalım. Orada gördüm kayanın orada. Şöyle yukarı doğru çıkarsam High Ground'dan daha rahat şekilde onları görebilirim diye düşünüyorum. Aha, altımda gördüm. Şöyle Groza'yla Destan kardeşimizi çektik. Neredesiniz abi? Biri orada gördüm. Başka? Atsam mı? Atsam ama şimdi pusacaklar orada. Şöyle açığa çıkmalarını bekleyeyim. Belki. Aha. Baran'ı gönderdik. Kerim'i de lobiye gönderdik. Kardeşlerimize teşekkür ederiz. üç tane kill verdiler bize. on killimiz oldu. on kişi kalmış geriye. İnşallah yirmiye tamamlarım diye düşünüyorum. Şöyle biraz fazla mermileri atalım mı? Ya da gerçi yerimiz var ya. Al al mermi al. Mermi lazımdır ağabey. Evet, geriye kalan son on kişiyi herhalde drop'un orada yakalarım diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki drop'ta böyle toplanıyor kardeşlerim. Gelin bizi çekin vurun diye. Gidelim hemen bakalım oradalar mı? Olmazsa yine taban vay şekilde alan doğru koşumuzu gerçekleştireceğiz. Evet. Orada bir kalabalık var. Evet. Kalabalık var. Drop'un etrafında toplanılmış. Şöyle sıksam diyecektim. Biraz eğimde kaldı. En iyisi şu yine tepeyi alayım. Oo, gitmeyin gitmeyin, bekleyin. Beni de bekleyin. Sakın. Geldim abi, durun ya. Nereye? Şöyle kardeşimizi indirdik. Çekeyim de. Bir tane daha baydım. Oy! Oğlum orada tek kişi yok muydu? Aha, solda da adam var. Bunlar beraber mi? Değil. Mete Eray. Oh tamam. Burayı komple çektik abi. Hemen enerjimizi basalım.
Orada birileri izliyor. Oh be. Görüşümden çıktı abi. Hop atıyor. Bize atıyor. Bize atıyor. Ama ben onu göremiyorum. Nerede olduğunu göremiyorum abi. Ha, şu mu? Yo. Bize bakmıyor bile. E, diğeri nerede? Şu tepede galiba. Şöyle sollarsak onları da önümüze alırız diye düşünüyorum. Şuradan bir şey alır mıyız? Zaten yeleğim falan üç. Güzel. Toplam altı kişi, yedi kişiyiz. Yani altı kişi kaldı. Benle beraber yedi. on iki kilimiz var. Ne var? on sekiz hepsini çeksek on sekiz kilimiz olur. Şöyle solladık abi. Bakalım kardeşimizden. Aha gördüm onu. Escobar. Escobar'cığım. Aman. Oy, kalkan olmasa var ya. Harbiden sattık maçı. Hemen kiti basalım. Bomba atmasa var ya. Ha, dört kişi kalmış. Alana mı öldüler? Attı. Başarısız. Şöyle bir molotof falan atayım ben de. Onu oradan çıkartayım eğimden ki yoksa işimiz zor. Bu eğimden çıkması lazım. Şöyle bombamızı da attık. Üstüne rushlayacağız. Groza'yla. Hop. Çok güzel. Şu enerji için. Aa. Maç bitmiş. Nasıl kaptırdıysam kendimi. Vallahi farkına varamadım son kişi olduğu ya. En son dört falan yazıyordu abi. Ne yaptınız? Hepiniz alana mı öldünüz? Neyse bakalım damage'imize ya. Ne, ne çıkardık bugün? Evet, bu challenge'ımızda on beş kill'imiz var. on beş kill, iki bin yüz seksen sekiz hasar atmışız. Yürüyerek, koşarak da, yani araç kullanmadan böyle bir challenge yapmış olduk. İnşallah videoyu beğenirsiniz abi. Yorumlara bekliyorum. Bu tarz challenge'ları da söyleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Öpüldünüz abi. Bay bay.